Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kemiklerimizi güçlendirecek bir macun hazırlayacağım. Evet, bazılarımız doğuştan yani kemiklerinde bir güçsüzlük hisseder. İskelet sistemi, bacaklarındaki, elinde, kolunda, parmaklarında bir e, doğuştan bir güçsüzlük vardır. Bir de sonradan oluşan, yani e, yıkılmadan, burkulmadan, kazadan veya yaşlılıkla alakalı kemiklerimizde bir deformasyon oluşur. Onları güçlendirmek için e, şimdi buradaki başrolümüz kenevir tohumu. beş kaşık, ben şimdi e, kaşıkla da ölçeceğim zaten. Buraya ölçüp koydum hazır olsun diye. beş kaşık kenevir tohumu. Bunu bir boşaltıyoruz. beş kaşık keten tohumu, yani malzemelerimizi sayıyorum. beş kaşık da susam tohumu. Bu üç tohumu birleştiriyoruz. Yani beş kaşık keten tohumu, beş kaşık kenevir tohumu, beş kaşık susam tohumu. Ve bize gerekli olan e, yüz gram e, kaju kavrulmamış olması gerekiyor. Çünkü çiğ daha faydalı. E, çünkü tüm özelliğini taşıması gerekiyor. Ve çiğ badem. Bu da yüz gram. E, ve e, bir fincan zemzemimiz olacak. Bir fincan doğal zeytinyağımız veya sevmeyenler için Riviera da olabilir. Şimdi e, bunun içine, bu macunumuzun içine sedir yağı elli mil olacak. Ve susam tohumu attık ama susam yağı da atabiliriz. Bu da e, yine elli mil, e, bir fincana yaklaşık e, susam yağı. Şimdi arkadaşlar bu üç tohumu önce çekiyorum ben. Önce şöyle çift bıçaklı bir robotumda e, iyice un haline dönüştüreceğiz. Un gibi olacak. Yani birkaç dakikamızı alıyor bu. Birkaç dakikamızı alacak. Görüyorsunuz un haliyle, un haline gelecek. Sonra bu bademi, kajuyu e, doğratacağım. Sonra macun haline getireceğim. Siz de bir iki dakikanızı e, rica ediyorum. Evet, çok ses yapıyor.
Bu arada robotumuz çift bıçaklı olursa daha iyi işimizi görecek. Daha iyi un ufak olacak çünkü bu malzemeler. İçindekini tekrar edeyim. E, susam tohumu, kenevir tohumu, kendir de diye geçer ve keten tohumu. Çünkü bu bağırsaklarımızda da iyi bir çözülme sağlayacak. Hem kabızlığa da iyi geliyor ve kemiklerimizi güçlendirecek. İç, e, içeriden bir destek yapacağız vücudumuza. Şimdi bunu alıyoruz. Bu karışımımızı. Üç tohum da birleşti. Bakın un ufak oldu yani. Hakikaten tam istediğim gibi oldu. Şöyle kavanozumuza boşaltıyoruz. Bakın yani un gibi oldu, ufacık oldu. Tam ağzımıza layık. Bu kemiklerimizi güçlendirecek gerçekten çok önemli bir karışım. Ben bunu denedim çünkü e, düşmeye bağlı benim de bir sıkıntım olmuştu sağ bacağımda. Şöyle göstereyim. Yani beşer kaşık. Beşer kaşık da yaklaşık e, elli altmış grama tekamül ediyor. altmış gram olabilir yani tam. Çünkü ben fazla fazla aldım. Şöyle göstereyim. Kenevir tohumumuzu fazla fazla almıştım. Yani beşer kaşık böyle ayarladığım beşer kaşık uygundur arkadaşlar. Şimdi bademle, çiğ badem olacak, onu tekrar edeyim. Ve çiğ kaju. Kaju da kemikler için çok önemlidir. Hem virüsler için çok önemlidir ve bacak iltihapları için çok önemlidir. Hani romatizmal iltihaplar olur ya, onun için çok önemlidir. Önemli bir destektir yani bu formül. Bunu da birkaç dakika, birkaç dakikanızı rica ediyorum. Bunu da robotluyoruz. Bakın bu da un ufak oldu. Çok.
Yani gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede bu istediğimizi elde ediyoruz. Robotlar gerçekten yani işimizi kolaylaştırıyor. Bakın un ufak oldu bu da. Hepsini bir araya getireceğiz, harmanlayacağız. Hatta şöyle tekrar edeyim, ben bunları birbirine iyice karıştırayım. Sizin yanınızda. Hatta kavanozumu almayacak bile, o kadar fazla yaptım. Olsun, kavanoz çok bizde. Şöyle harmanlıyoruz hepsini. İyice karıştırıyoruz. Karışımımız işimize yarasın diye. Altta kalmışları şöyle üste çıkartayım ben. Evet. Gördüğünüz gibi malzememizi tekrar söylüyorum yazmayanlar için. beş kaşık susam tohumu, beş kaşık kenevir veya kendir tohumu, öyle geçer. beş kaşık susamı söyledim, keteni söyledim, keneviri söyledim. üç tane tohumumuz var ve yüz gram kaju, çiğ kaju, yüz gram da çiğ badem. Şimdi bazı diğerlerini, bunu diğer kavanoza yapayım. Evet. Pardon, şunları ben şöyle bir uzaklaştırayım. Şimdi içine atacağımız şeyler arkadaşlar. Şimdi sedir yağımızı dökeceğiz. Şöyle reklam olmasın. Sedir yağı diye geçer. Ee, çok önemlidir sedir yağı da bacaklarımızın güçlenmesi için. Ee, ve romatizmal iltihapların vücudumuzdan atılması için çok çok önemlidir. Zeytinyağımız bir fincan yeterli. Karıştırıyoruz ve balımız en önemli, çiçek balı. Ben Erzincan veya Kars yöresinin çiçek balını çok beğeniyorum. Ee, bu arada Erzincanlılara da selam olsun. Hatta Bitlis geven balı da çok yakışıyor buna, bu karışıma. Biraz daha karışımımızdan atabilirim. Çok faydalı bir tarif arkadaşlar bu. Değerlendirmenizi istiyorum.
Evet, bunu ne zaman yiyebiliriz? Ee, sabah aç karnına alabiliriz bir kaşık veya öğleden sonra üç gibi, saat üç gibi. Karışımımızı biraz daha karıştırayım. Katı olduğunda e, buna iki yüz elli gram veya iki yüz gram bal atabiliriz. Eğer balı çok seven varsa üç yüz gram da atabilir. Veya e, bal rahatsızlığı olanlar az kullanabilir. Kaşıkla sayabilir. Birkaç kaşık, yani üç kaşık atabilir. Evet, söylediğim gibi Erzincan'ın çiçek balı, Erzincanlılara selam olsun diyorum. E, bala alerjisi olan hurmayı da küçük küçük doğrayıp katabilir. Medine hurması olacak, e, yumuşatılmış olacak ve küçük küçük doğradıktan sonra ve arkadaşlar bir fincanda zemzem. Bu karışımın en önemli faktörü zemzem ve kenevir tohumudur. Bir fincanda zemzem. Çünkü e, zemzem katmadığımız zaman çok katı oluyor. Kaşığımıza gelmiyor. E, ben örneğin e, size şunu da söyleyeyim. E, defne yağı içilebilir. Yani yaprağının yağı. Bunu baharatçınıza sö- söyleyin. Defne yağının içilebiliri olacak. Ben onu da katıyorum arkadaşlar. O da çok güçlü bir e, antioksidandır. E, omuriliklerimizdeki, e, romatizmal bölgelerimizdeki iltihabın atılmasında çok önemli rol oynar. Buna biraz bal daha katabilirim. Karışımı yaptıktan sonra, çünkü zemzem biraz daha e, durumu yumuşattı. Şimdi kaşıkla alacağım, sizinle paylaşacağım. Bu içeriden destek arkadaşlar. Bak beş kaşık, hatta altı kaşık aldı. Bu içeriden bir destek. Vücudumuzdan iltihapların atılması ve kemiklerimizin güçlenmesi için. Çok önemli bir karışım. Zeytinyağı sevenler için hani zeytinyağını doğal zeytinyağı olursa çok çok daha faydalı. E, hatta diğer karışımımızı da alabilir. E, bu sıvılık iyidir. Hatta fazla bile bu sıvılık. Ben e, zemzemsiz yaptım, yiyemedim bile. Bakın bu şey çok güzel. Bir kaşık Bir kaşık saat on bir gibi ben alıyorum. Bir kaşık, yani katı oluyor gerçekten. Ben o katılığı da yaparım size. Şimdi şöyle bir ortamı da temizleyeyim. Çünkü ben titiz birisiyim. Ve bir bardak süt ile ama. En önemli sırrı bir bardak süt ile. Saat on bir gibi alıyoruz bir kaşık. Bir de saat üç gibi. Yani yemeklerden önce. Zaten sabah kahvaltıdan önce de alabiliriz ama bazılarımız hani mideme dokundu diyebilir. Onun için öğle yemeğinden önce. Yani midemize bir şeyler girdikten sonra yapabiliriz. Ben biraz daha buna bal ilave edeceğim. Biraz daha katı olmasını istiyorum. Hatta o un ufak olan malzemeden de ilave edeceğim. Başka bir şey de yapabilirim. Kavanoz da ilave edebilirim. Bu sıvılık iyi. Evet, yağlarımızı attık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde bir karışımımız. Bunun içinde ne var diye sorarsanız tekrar ediyorum. Üçüncüye tekrar bu. Kenevir tohumu beş kaşık, susam tohumu beş kaşık, e, keten tohumu beş kaşık olmak üzere onları robotluyoruz. Çift bıçaklı bir robot makinamızda olursa daha iyi un ufak oluyor. Yani küçük oluyor. Küçük parçalara ayırıyoruz ve bunun içine iki yüz elli gram veya üç yüz gram civarında bal, bir zemzem, bir fincan zemzem, bir fincan zeytinyağı, sevenler için ama çok önemli sedir yağı elli mil ve defne yaprağı yağı içilebilir olan, onları katabiliriz. Ben susam yağını da seviyorum ama şu an fazla gelecek. Çünkü defneyi kattım. O yeterli. Ee, bu şekilde macunumuzu hazırladık. Afiyet olsun diyorum. Ama bunu şimdi şey üç gün bekleteceğiz. Biraz macunumuz iyice karışım yapsın. Özelliğini iyice içine alsın. üç gün sonra e, yemeklerden önce bir kaşık. E, sabah hani mideme dokuna, dokunuyor diyen varsa önce bir alsın, farkına varsın. Eğer e, midesinde sorun, problem varsa e, öğle yemeğinden önce saat on bir gibi bir bardak süt ile de e, bunu e, yiyebilir veya saat öğleden sonra üç gibi yiyebilir. Ben bu şekilde yapıyorum. Yani günde iki bardak süt alarak, sütün de kalsiyum yönünden çok zengindir.
E, o yüzden kemiklerimize güç verecektir. Bunu lütfen değerlendirin. E, on gün devam ediyoruz. Bu şeyimiz on gün dayanıyor zaten. on günden sonra vücudumuzu bir dinlendiriyoruz. Bu beslenmemize bir ara veriyoruz. Yılda üç kez yapabiliriz. Yani yılda üç kez yaptığımız bu o, macun bize destek verecektir. Hatta kemiklerimizde e, güçlülük hissettiğimizde hani niçin yapıyoruz bunu? Söylediğim gibi doğuştan kemiklerimizde bir deformasyon vardır veya sonradan oluşan kazayla, e, düşülme, e, düşmeyle, burkulmayla oluşan bir kemik güçsüz, güçsüzlüğü vardır. Hem bu e, macunla iskelet sistemimizi, bütün bacaklarımızda olan kemiklerin e, güçlenmesi için yapıyoruz ve bir de romatizmal hastalıklara iyi geliyor bu macun. Oradaki iltihapların atılması için güçlü bir macun bu. Güçlü bir karışım. Lütfen değerlendirin. Ee, bana da yazın. Ee, içine ayrıca kattığım badem ve kaju. Badem e, çiğ olacak, kaju çiğ olacak ve bunun ikisini öğüteceğiz. E, bunun içine katacağız. E, hem yeme bakımından çok lezzetli hem de e, çok e, vitamin ve mineraller bakımından güçlü bir macun. E, bunu değerlendirin diyorum arkadaşlar. Bana da lütfen yazın e, yorumlarda. E, sorun her şeyi. Çünkü ben bunu uyguladım. Faydasını gördüm. O yüzden sizinle paylaşıyorum. E, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.